Böyle bir adamım işte.
Böyle bir adammış. Emlakçı işini soralım bakalım. Güven gizli işini itiraf etti sonunda. Biliyor musun? Emlakçı olmuş. Niye sakladı anlamadım.
E seviyor çocuk seni işte. Sana çok değer veriyor ondan.
Bakalım ne konuşuyorlar benim hakkımda. Öyle mi? Ne konuşuyorsunuz benim hakkımda?
Ne konuşacağız ya? Sabahtan akşama kadar seni konuşuyoruz. Ne konuşacağız? Hiç. Ya benim çıkmam lazım. Sonra konuşalım mı?
Ne zaman geleceksin onu söyle.
Yani ne bileyim sonra geleceğim işte. Belki sonra.
Herkes çok merak ediyor seni ondan. Tabii ben de. Allah Allah, gelmiyorsun demek. Ama nazlı çıktı be bu da.
<sighs> Sonra belki.
Olduğu zaman ben geleyim. Allah Allah ya.
Bence sen de gelme çünkü ben buralarda olmayacağım. Gelme. Zaten gelsen de beni bulamazsın.
İyi öyle olsun.
Olsun. İyi geceler.
Sana da.
Aslı?
Buyurun, hoş geldiniz.
Çınar nasıl?
İyi, gayet iyi odasında.
İyi. Araba dışarıda bekliyor. Şoför Mine ile seni eve bırakacak. Hemen gitmeyin, Mine'ye bir şey vereceğim.
Tamam.
Aslı, yarın geç kalma olur mu?
Tamam, kalmam.
Aa, senin ne işin var burada?
Lerzan Hanım'la çalıştığımı söyledim ya, daha kaç kere söyleyeceğim.
Söyledin de ne iş yaptığını söylemiyorsun. Herhalde çok önemli.
Sorsaydın o zaman.
Ay ne soracağım ya? Belli işte şekeriyle ilgili.
Diyelim ki öyle, sana ne?
Aslıcığım çok teşekkür ederim. Çınar'ı hiç bu kadar mutlu görmemiştim.
Görevim.
Mine yarın bunu ofise gelmeden önce bırakmayı unutma.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Efendim Atakan. Tamam haberim var biliyorum. Ben gönderdim. Odaya koysunlar onu, tamam mı? Tamam biraz geç geleceğim merak etmeyin. Tamam. Tamam hadi bekleme, hadi bay bay.
E oğlum nereden bulmuş bu adam bu parayı ya?
Vallahi sen ne kadar biliyorsan ben de o kadar biliyorum.
Ya çocuklar Aslı söyledi ya, emlakçılık yapmaya başlamış.
Aa, emlakçı nereden çıktı ya?
Ya kesin bir şeyler çeviriyor yine. Kesin. Nereden geliyor bunlar böyle?
Bilmem, kapıda karşılaştılar herhalde.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Ne haber de? Nereden böyle?
Hiç işten.
Otursanıza.
Aslıcığım sen oturma, odana çık.
Niye?
Sen odana çık hadi. Çık dedim. Allah biz de bilmiyoruz nasıl aldığını.
Ya bugün bir ev kiraladı ama herhalde oradan aldığı komisyonu harcamıştır.
Ha iyi bari tamam. Ben de bizimkilere haber vereyim. Çatladılar meraktan. Neyse canım ben aşağıdayım.
Tamam geliyorum birazdan.
Alo?
Efendim sevgilim.
Ne yapıyorsun canım?
İyi, odamıza bakıyorum şu an. Her şey çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim. Ama biraz kızdım sana. Niye hemen paranı harcıyorsun? Bir kenara falan koy artık.
Olmaz. Hepsine ihtiyacımız vardı. Yani zaten çok da pahalı değildi.
İdare ederdik bir şekilde aslında ama.
Edemezdik, edemezdik. Ben zaten hepsini ödemedim. Yani onları senede bağladım. Aydan aya ödeyeceğim. Neyse ben akşam biraz geç kalacağım. Tamam merak etme sen beni bekleme.
Tamam canım hadi.
Sormadım ama kahve içersin değil mi?
İçerim sağ ol.
Nasıl gidiyor?
Hiç. Değişen bir şey yok. Senin işler nasıl gidiyor?
Refik abiyle konuştum biraz. Tek başına olduğu için işlerin çoğunu kabul etmiyor. Ve ödemelerde de sorun çıkmış. Ama ben daha çok sorumlu kalacağım deyince vazgeçtim.
Neden vazgeçtin?
Ya, kapatıp gidecekti aslında. Ama ben öyle deyince denemeye karar